Madilik yok mu ya? Kavga gürültü yok mu? Beni katacağınız bir polemik yok mu ya? Çok sıkıldım. Bir şey sorun da ben de birinin arkasından konuşayım.
Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşkın ateşi? Hangi ateşte yanmayı dilerdin? Pişmeyene söyle ne denirdi? Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşkın ateşini? Hangi ateşte yanmayı dilerdin? Pişmeyene söyle ne denirdi? Çiğ mi? Aha.
Nereye gidiyorsunuz? Kalmasın diyoruz ya. Kalmasın ya. Kalmasın çıkarım var ya.
Yedikçe güzelleşiyorsun.
Kesene bereket kardeşim.
Afiyet olsun ne demek. Vallahi yüzüme nur geldi.
Oh, vallahi şükür.
Bir betin benzin açıldı ha.
Oturdum.
Boğazdan iki lokma sıcak bir şey geçince.
Kadın çıkmadı değil mi?
Yok, güzel oldu.
Evet, geçen gün Giresun Kümbet'e gittim biliyorsunuz. Giresun'u bayağı gezdik, gördük, çektik. Ve şimdi sizinle birlikte gidiyoruz. Gitmek isteyenler, gelmek isteyenler, beraber gezmek isteyenler için etiketi buraya bıraktım. Tıklayaraktan siz de başvuru yapabilir. Gelip birlikte Giresun'u gezebilirsiniz. Kümbet'te o kadar güzel vakit geçireceğiz ki. Haydi buyurun, bekliyorum hepinizi. Evet hanımlar beyler, akşam lokaline biz devam ederken siz de muhteşem çekilişi kaçırmayın. Kız bu kaçıncı robot süpürge? Valla Türkiye'nin hepsi robot süpürge sahibi oldu. Bana ha, bir siz olamadınız. Bir benim komşularım olamadı. Sayfaları takip edin, haydi buyurun.